Her sene YKS'ye giren bir hoca olarak en beğendiğin TYT matematik sorusu? TYT 2018 çok değişkenli yaş problemi sorusu mu? TYT 2019 renkli taşlı bileklik sorusu mu?
TYT 2019 renkli taşlı bileklik sorusu.
TYT 2019 renkli taşlı bileklik sorusu mu? TYT 2020 kardeşlerin fotoğraf sorusu mu?
TYT 2019 renkli taşlı bileklik sorusu.
TYT 2019 renkli taşlı bileklik sorusu mu? TYT 2020 grafikli bir kısmı görünmeyen fonksiyon sorusu mu?
Güzel soruydu. TYT 2020 grafikli bir kısmı görünmeyen fonksiyon sorusu.
TYT 2020 grafikli bir kısmı görünmeyen fonksiyon sorusu mu? TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu mu?
Oo, bomba soru geldi. TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu.
TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu mu? TYT 2022 okuldan eve grafik sorusu mu?
TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu.
TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu mu? TYT 2023 kahve makinesi sorusu mu?
Güzel soruydu ama yine de TYT 2021 esnek çalışmalı mesai sorusu diyorum.